Güzel ve şirin ilçemizden selam kızlar. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz? Şimdi biz ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Branşa gidiyoruz, branşa. Heh. Organik şeyler yemeye, gözleme yemeye. Teyzemin gelini var. Kadın kooperatifimiz var burada kızlar. Her çeşit ev ürününü yapıyorlar. Dışarılara da gönderiyorlar kargoyla. Baklavasından tut da ekmeği, salçası. Anlatamam, anlatamam. Anca şimdi göstereceğim. Anlatmayla bitmez o reçeller. Ayşe bizim gelinimiz. Teyzemin gelini. Şimdi oraya gidiyoruz. Şöyle. BC Orhaneli Kadın Girişimci Girişimi Üretim ve İletişim Kooperatif. Geldik bakalım, iki kız bir ana. Geldik kızlar. Giriyoruz şimdi. Brunch yapacağız, brunch. Bakalım gözlemeler. Ne istersen var. Mantılar. Bakın. Şurası bahçesi. Yazın burada. Ay bunları da abim yapıyor. Hakkı abim yapıyor ya. Kuş yuvalarına. Bakın. Yazın burada bahçede yiyor. Mesela gününüz mü var? Geliyorsunuz burada bütün kadınlar gün yapıyor. Şimdi Ayşem'le de röportaj yaparız. Şöyle İrem'im de burada. Birazdan iyice çekeceğim. <coughs> Şimdi artık sonbahar kış olduğu için bakın şöyle şuralarda masalarda geliyorsunuz. İstediğiniz ne istiyorsanız ya aklınıza ne geliyorsa yapılıyor. Aklınıza ne geliyorsa. Kızlar bakın ya şu organikliğe bakın. Ha? Oho, şu organikliğe bakın. Turşular. Bakın şimdi. Bunlar hep kargolanıyor. Erik kompostası, şeftali kompostası, turşular, kompostalar, çilek reçeli şöyle yapılıp kahvaltılıklar, kahvaltılık salçalar, şeftali reçeli. Bakın aklınıza ne geliyorsa. O kadar temiz, o kadar güvenilir ki anlatamam. Kadınlar yapıyor çünkü. Temiz titiz kadınlar yapıyor burayı. Burada da böyle oturup istediğini kadın kooperatifi girişimci. Bakın bunlar şey tester. <laughs> Tester. Şöyle. Çilek reçeli. Hı hı.
Kesip kesip salatalık turşuları, karışık sos, karışık salça. Ay küpeci bakın kızlar. Harika. O kadar düzgün, o kadar temiz ki parplanmış biberler. Üzüm reçeli. Üzüm reçeli kızlar. Üzerlerinde etiketlerde hepsi yazıyor. Ay bakın. Kekik basması diyor ya. Kekik basması. Şöyle. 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 Erişteler. Buraya sipariş ediyorsunuz. Diyorsunuz ki isterse 5 kilo tarhana. O kadar güzel ki, ya da 5 kilo hamur kesme. Hemen onlar kargoyla gönderiyor. Şöyle çok güzel gelenler var. <laughs> Şark köşesine bakın kızlar, kızlar. Şark köşesi. Şuraya bakın. Burası da böyle bir oturma odası. Hem ne istiyorsan yiyorsun. Kışın burada. Bakın. Perdelere bakın. Şöyle. Burası daha önceki başkanların şeyiydi. Eviydi, evi. Yani belediye başkanları kalıyordu. Sonra kadınlarımıza tahsis edildi. Allah razı olsun. Şöyle. En sonunda da Ayşem'le şey yaparız. Ay kaneviçelere bakın. Şöyle. Şark köşesi. Burada da masalar. Oo, vitrine bakın, vitrine. Vitrine bakın. Muhteşem. Şöyle.
Hatice, canım bak salatalarımız bunlar. Gel bakalım salataların kıvamına bir bak.
Mesela şöyle. Ha şuranın güzelliğine bakın. O otantik. Otantik. Klima da yanıyor sıcacık. Kızlar şimdi gelenler oldu. Bakın taze taze sıcak sıcak gözlemeler yapılıyor. Şöyle. Hemen burada saçta pişiriliyor. Sıcak sıcak yeniyor. Bakın. Oh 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 oh. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Burayı kadınlar yaptığı için şu temizliğe bakın, düzene bakın kızlar. Şimdi Aysel ablam yapıyor.
Aysel ablayı karşıdan çekeyim mi? Sakıncası olur mu?
Yakından çekme.
Ha? Şöyle ellerini.
Yok yok, yani sakıncası olmaz da yüzüm çok fotojenik değil ya, o yüzden.
Ay. Şöyle benim Aysel ablam. Öbürü de Ayşem. Birazdan Ayşem'den kapatırken röportaj. Bakın. Şu güzelliğe bakın maşallah. Hemen gelen iki gözleme istiyorsa hemen burada yapılıyor. Şurada pişiyor. Şöyle de içleri, hamurları, patatesli, şeyli.
Ayşe yeni gelenler istiyor.
Şöyle mutfağım ne kadar düzenli.
Sen gelince alırız. Yok, gelince alırız. Gel bakalım beğenecek.
Kızlar şimdi gözlemelerimiz pişiyor. Demin gösterdim ya. Biz peynirli istedik, kaşarlı istedik. Patatesi sevmiyorum ben. Ay o kadar ağırlık bastım. Mekan o kadar güzel ki. Elinde işin olacak. Şöyle oturacak. Bakın. Şöyle oturacak. Çok güzel. Harika. Her yer otantoş. Her yer otantoş. Kardeşim otantik değil. O Z şey kuşağı. Ne kuşağıdın kardeşim sen?
Alfa.
<laughs> Alfa mı? Şuralar otantik. He, annem otantik olabilir. Evet. Anam otantoş. Otantoş. Şöyle kızlar. Hı. Doğal domatesler de geliyor. Kendi yetiştirdikleri. Şöyle gözlemelerimiz.
O peynirli olan Hatice'nin.
Bu mu?
Ya da senin.
Birkaç gün ondan sonra çektik.
Kızlar bakın benimki özel. Hem peynirli hem kaşarlı. <laughs> İkisi bir arada double. Şuranın güzelliğine bakın ya. Şöyle annemki de peynirli. Kardeşimki de sade kaşarlı pişiyor. Bize afiyet olsun. Çok güzel. Sıcak sıcak. Kızlar gözlemeler geldi. Benimki double karışık. Hem peynirli hem kaşarlı. Kardeşiminki kaşarlı, anamınki peynirli.
İsterseniz patatesli, isterseniz kıymalı.
Size gelirken anlattım ya. Gelinimiz.
Her şekilde yapıyoruz.
Anlat Ayşem kız.
Biz Orhaneli Kadın Kooperatifi 2019 yılında kurduk. Üç arkadaş bir araya gelerek. O günden bugüne kahvaltı salonumuz var, işletiyoruz. Günlük tablet yemek çıkartıyoruz. Yöresel ürünler adı altında. Hem mevzuata uygun hem yöresel ürünler yapıyoruz.
Muhteşem.
Reçel çeşitleri, tarhana, erişte, salça, 27-28 farklı çeşit ürün çalışıyoruz.
Hani insanlarımıza, gelen misafirlerimize, Orhaneli'ye gelen misafirlerimize böyle bir hizmet etmek istiyoruz.
Muhteşem.
Instagram adresimiz var. Orhaneli Kadın Kooperatifi. Takip edebilirsiniz. Çıkıp çıkıp gelin. Ne kadar doğal desek, ne kadar yöresel desek faydası denemeniz lazım.
Harika. Görmeyince, görmeyince, yaşamayınca bilemezsiniz.
Tatmanız lazım. Evet.
Şu bahçede bir kahvaltı etseniz o zaman anlayacaksınız.
Günün her saatinde kahvaltı, istediğiniz şekilde.
İstediğiniz saatinde.
El açması gözlememiz.
Ne istiyorsanız. İster gelin mantı haşlıyorlar. Ne istiyorsanız.
Tabii. Kendi mantımız.
Yani menemeninden tut da kahvaltıda. Biz kahvaltıda gözlemenin yanına bir şey yemediğimiz için sadece böyle kurdurduk.
Ulaşmak isteyenler için Instagram'dan ulaşabilirler.
Ayşem ellerine sağlık, ellerine.
Afiyet olsun, afiyet olsun, afiyet olsun.
Şöyle. Biz sade şöyle gözleme yemek istedik çayla. Yanına gene domatesini, zeytinini, kahvaltılık sosunu getirdi, salçasını. Ben zaten kahvaltıda tatlı yemiyorum. Ama muhteşem kızlar, sıcak sıcak şu an yiyemiyorum sıcaklıktan. Ellerinize sağlık.
Takip etmek isteyen Orhaneli Kadın Kooperatifi yaptığımız ürünleri
Ayşem. Aynen. Kargo yapılıyor. Her nerede olursanız olun kargo. Hangi şehirde olursanız olun. Her türlü kargo gönderiliyor.
günler yapıyoruz. Mesela bu Sedir Odası'nda Orhaneliler günü var.
Tabii.
Günler yapıyorlar. Orhaneli'mizin Bursa'da oturan, İstanbul'da, İzmir'de oturan bayanları her ay toplanıyor. Mesela o zamanlarda eski yemekler yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Mesela kapçıklı fasulye, keşkek, ondan sonra
Ay. He, o zaman böyle brunch değil şey yemek.
tabii tabii. Mesela eskiye özlem adı altında höşmelim, yufka tatlısı, yufka böreği.
Aman ay çok güzel. Hmm, hmm.
Biz çünkü yufkayı da kendimiz yaptığımız için kuru yufkayı.
Bak ya. Kapçıklı fasulye.
Ha, sarımsaklı, kapçıklı fasulye.
Sarımsaklı mı? Ay çok güzel olur.
Mesela Bursa Gastronomi kitabına Orhaneli'yi kapçıklı fasulyeyle temsil ettik.
Bizim kapçığımız meşhurdur kızlar. Zayıflayana biz kapçık gibi olmuşsun deriz. O yüzden ben orada eğleniyorum canlı yayında kapçık diye.
Ha.
Bizim meşhurdur. Teşekkürler Ayşem benim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bekleriz ama herkese.
İnşallah buyurun gelin kızlar. Şöyle kızlar gömdük. Kocaman yapıyorlar gözlemeyi. Öyle küçük bir şey değil. Pazarlarda orada burada gözleme satıyorlar ya. Hazır yufkayı dolayı veriyorlar. Bunu hazır yufkayla karıştırmayın kızlar. Yiyemedik bak şurama kadar doydum. Neden?
Evet.
Kocaman kocaman.
İşimiz de geldi.
Şey değil. Aman kızlar. Bakın.
Öyle yalandan gözleme değil, hazır yufkaya dolama değil. Böyle kocaman açıyorlar. Bak şurama kadar doydum, Allah bereket versin. Bunları paket, paket, paket yapacağız.
En sevdiğim şey Hatice.
Kardeşim de diyetisyene gitti geçen birkaç gün önce. Ama aramızda diyor. Olsun, oradakiler nasılsa buradakiler değil. Ay Ayşem, Gülen abla yazmış hem anayım onu ekranda.
Gülhan, bizim Gülhan abla.
Ya, Gülhan Sarı.
Ha, ha.
Acaba dedim hani başka Gülhan. Sonra Gülhan Sarı.
Ha.
Selma'cığım seni takip ediyorum, selamlar diye Gülhan abla seni andık bak şu an.
Gülhan ablacığım öpüyorum. Yok yok, bir şey yapma.
Şöyle çevir.
Ben öpüyorum Gülhan ablacığım.
Hı hı. Gülhan ablam Allah'a emanet. Annem de diyor ki Gülhan ablayla şimdi Beyhan abla kardeş ya, Beyhan izlemiyor mu ki diyor. <laughs> Dedim izliyordur, belki yorum yapmamıştır dedim. Beyhan abla, Beyhan abla, Zehra abla izliyorsanız yorum yapın.
Zehra abla da var.
Ona göre. Destek, destek, destek. Şimdi pişilere başladık. Hepsi sıcak sıcak, alev alev. Bekliyorsunuz yani soğusun diye. Sıcak.
Ama buranın müşterisi.
Anam çilek reçeli kaşıklıyor. Tabii Gülen abla. Onu da almış olduk. Kızlar yedik içtik tıka basa. Bir de paket yaptırdık. Şimdi çıkacağız bakalım, gidiyoruz. Bir iki dükkana uğrayacağız. Belki oralardan da çekerim. Bir de ben diyorum ya hani burada o bidonlar tatlı su. Onunla yapıyoruz biz şeyleri, çayları. Onları doldururken de göstereyim size. Mahallelerde şey var. Tatlı su deriz, çeşmeler. Ev sularından değil. Yani hazır su gibi düşünün yani. Onunla yapıyoruz çayları. Sulağımız da boşaldı. Annem dedi. Ana deme, üzüldü. Çok çay içiyorsun dedi. Çok. İçiyorum anne dedim. İçen de ölüyor, içmeyen de ölüyor dedim. Şunu hala tütüşle. Acık onu azaltsam. Şunu hala tütüşü şey yapsam. Allah'ım rızkımızı kes. Allah'ım rızkımızı kes. Ya Rabbim. Sen en hayırlısını bilensin. Çok dua ediyorum. Allah'ım şu tütüşü bırakayım diye. Çünkü tıkanıyorum. Şu bronşlar tıkanıyor, tıkanıyor kızlar. Tıkanıyor. Ama demek ki bir zamanı var.
Şu.
Aman içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor ya. Ne yapalım? Bırakamıyorum. Bırakamıyorum. Kızlar şimdi kalktık oradan. Ay bahçesinde de meşe palamutları gördüm. Bak sincaplar içlerini yemiş bazılarının. Şunlardan bakayım, çiçek aklıma geldi ama saç spreyi sıkıyorlar. Önce boya, sprey boya. Sonra da şey, altına da tel. Şöyle uzun tel yapıştırıp silikonla. Ama inşallah yaparım. Yapsam çok güzel kuru bir çiçek olur ama çok değişik olur.
Değişik olur sen.
Sprey boyayla.
Aynur bunları anlamıştır yapan. Altına da tel, silikonla oyup da tel yapıştırayım. Yaprak yaparım bir de. Bak şu yaprağına uygun yaprak yaparım. Çok güzel bir buket olur. İnşallah yaparım, elim erer de bir gün yapayım. Şöyle koyalım. Kızlar şimdi su doldurmaya ineceğiz. Ay bir anda ben bir terledim bir terledim. Şimdi aşağı ineceğim ama burası da öyle bir rüzgar kavutturuyor kavutturuyor. Burası da Kapanca dediğimiz yer. Ayşelerin o kooperatif Ornel'in bir ucunda, burası da sonu çıkış. Burada suyumuz var, onu dolduracağız. Neşe şu arabadaki battaniyeyi şöyle annemin ördüğü el battaniyesini sırtıma alayım. Bu da arabada duran battaniyemiz. Şöyle ay çok güzel. Şöyle sırtıma dolayayım. Sırtım su gibi. Bir anda şey oldum. Şöyle dolanayım. <laughs> Ay, şöyle dolanayım. Bu da annemin örgüsü. Bakın kızlar. Şöyle. Heh, alalım bidonları. Şöyle. Oo güzel korudu sırtımı. Su gibi, su gibi oldum ben. Yoksa vallahi su. Ay manto gibi oldu. Anne böyle manto ör. Şuradan kol çıkarmalı. Bak. Ne güzel oldu. Olur. Neşe durdur.
Ben seni doldururken çek.
Kızlar böyle bakın. Şöyle sularımız şöyle. 4 tane mi çeşme var burada, 3 mü? 3 çeşme mi 4 mü? 3. 3. Bakın şöyle herkes buradan bidon dolduruyor. Arabalarla gelip haftalık sularını dolduruyorlar. Şöyle. Ay. Hadi iyi akşamlar İdris. Herkes tanıdık gelenler. Arabadan da sırtıma battaniyeyi aldım, iyi oldu. Bakın bu da annemin el örgüsü. Kardeşim pembe hastası ya. Şöyle 3 tane kurnası var. Her mahallede var yani tatlı su. Ama burası arabayla gelip yanaşması iyi oluyor. Şöyle. Kardeşim gel buradan dolduruyor.
Ver ben doldururken çek.
Şöyle karşıdan al, alamadım ben. Ama sen suyunu kapat bari. Şunu da üçgen takayım da yere değecek diye korktum.
Durdurayım mı?
Ay ne iyi oldu bu. Sırtım kurudu. Şöyle bidonları çek şuradan.
Çeşme başında.
Akşam üzeri serinlik. Üç kız ne?
<laughs>
Çeşme başında üç kız yan yana.
Ay benimki doldu, bir dakika.
Gerisi neydi onun? Çeşmelerimiz bunlar. Yani sizin marketlerden aldığınız hazır sular gibi bu. Bunlarla çay yapıyoruz. Bir haftalık suyumuzu dolduruyoruz. Çeşme başında üç kız yan yana, içlerinden biri şşt dedi bana, içlerinden biri şşt dedi bana. Üç tane kurnası var bunun. Şöyle tepeden de al Neşe. Burada çabuk doluyor. Arabayla da yanaşması kolay. Şöyle. Tamam kardeş. Elinden kimse içmez olaydım. Bir de şöyle kucaklayınca zaten anca olur. 2-3 tane kucaklayayım. Aman. <laughs> Gidiyor, gidiyor. Hadi gidiyor. Arabaya gidiyor. Elinden kimse içmez olaydım. Bir de şöyle kucaklayınca zaten anca olur. 2-3 tane kucaklayayım. Aman. Ay pişinin içini yardım. Halbuki karnım doyduydu. Şu kahvaltılık. Biz bunu aslında çingen kaymağı deriz. Çingen kaymağı deriz. Salça, sarımsak, ceviz, baharatlar. Hala bunu deptim. Hala bunu deptim içine. Ha bunu deptim. Pişinin içine bunu deptim kızlar. Çok güzel. Kendi yetiştirdikleri domatesler bahçeden.
Biz gözlemenin yanında bir şey aramıyoruz. Yoksa menemeninden tut da istediğin gibi donattırıyorsun. İstediğin gibi. Ben sade şöyle yavan gözlemeyle çay. Ama o gene reçelini, şeyini, zeytinini, domatesini, şu kahvaltılık çingen kaymağı deriz biz bizim burada. Neşe Bursa'ya 40 dakika burası. 40 dakika sürüyor. Çıkın çıkın gelin. Piknik yapmak isteyenler, değişik yer görmek isteyenler Bursa'ya, Bursa'nın ilçesi Orhaneli, eski adı Beyce. Hatta hemen girişte burası. Girişte. Hem piknik sahamızı görmüş olursunuz. Daha önce ben çekmiştim ya orada videolar. Onları görürsünüz. Bizim bu branş. Ha? Öğleden sonra geldik. Kızlar ne yapıyorsunuz? Yedik içtik. Şimdi dışarıda insanlar var. Herkesin de özelini çekemem. Herkes çıkmak istemeyebilir.